Avcılar'da bir mekanda sahne alan genç şarkıcı Erkan Doğanay sahne çıkışı silahlı saldırıya uğradı. Şarkıcı Uygar Doğanay ve Gökhan Doğanay'ın kuzeni olan genç şarkıcı karın ve göğüs bölgesine isabet eden kurşunlarla yaralandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Avcılar'da bir mekanda sahne alan genç şarkıcı Erkan Doğanay sahne çıkışı silahlı saldırıya uğradı. Şarkıcı Uygar Doğanay ve Gökhan Doğanay'ın kuzeni olan genç şarkıcı karın ve göğüs bölgesine isabet eden kurşunlarla ağır yaralandı. Genç şarkıcının tedavisi devam ederken Uygar Doğanay sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda saldırıya tepki gösterdi. Olay gece saatlerinde Avcılar Ambarlı Mahallesi İskele Caddesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre bir mekanda sahne alan genç şarkıcı Erkan Doğanay'a sahne çıkışı mekan önünde kimliği belirlenemeyen kişi veya kişiler tarafından otomobil içinden Doğanay'a kurşun yağdırdı. Kurşunların hedefi olan genç şarkıcı kanlar içinde yere yığılırken otomobille kurşun yağdıran kişi veya kişiler geldikleri otomobillerle kayıplara karıştı. Çevredeki ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Genç şarkıcı çevredekinin yardımıyla taksiyle hastaneye kaldırıldı. Karnından ve göğsüne yaralanan Doğanay'ın şarkıcı Uygar Doğanay ve Gökhan Doğanay'ın kuzeni olduğu öğrenildi. Olay yeri inceleme ekipleri mekan önünde ve çevresinde uzun süre incelemelerde bulundu. Şarkıcı Uygar Doğanay sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 20 yaşında bir çocuğa pusu kurup vuracak kadar alçaksınız, korkaksınız, şerefiniz yok sizin. Size şerefli olmayı öğreteceğiz. Bundan sonra hayırlı olsun diye paylaşımda bulundu. Polis ekiplerinin olayla ilgili çalışmalarının sürdüğü öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.